Video başlasın da.
Bir geri vitesten alsanız arabayı.
Evet, şu anda başladı. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir Euro Truck Simulator 2 videosuna hoş geldiniz. 1.43 tam sürümdeyiz. Şöyle arkadaşlarla birlikte sıfırdan kariyer gibi başladık. Puno Peru Map'teyiz. Yanımızda Murat Natir, Efe Şimşir, ondan sonra Deniz Menekşe, Enes Kara, ben Aykut Kurt. Bu kadarız değil mi? Fazla eksik kimseyi saymadım. Ha, Tunahan kardeşimiz var bir de.
Tuna Bey de var.
Evet.
Aylar sonra geldi tabii ki konvoylara.
Aylar sonra geldi de biraz unuttuk o yüzden.
<laughs>
<laughs> Evet, çıkalım.
Şimdi çıkışları ben söylüyorum Murat abi.
Kim çıkmak istiyor önce çıksın abi. Evet, şöyle biz de izleyelim arkadan onlar arkadaşlar. Şöyle geniş açı sizlere izleteceğim şuradan.
Murat abinin arkasında ben çıkıyorum. Arkamdan Efe, Deniz, Tuna, Aykut abi.
Tamamdır. Biraz aralı çıkın. Biraz aralı çıkın isterseniz. Ha, sonra birleşiriz. Böyle çıkışlar bir karışmasın. Bir dakika abi, biriniz durun.
Efe içime girmesem mi diyorum?
Geç önden.
Evet, böyle aralı çıkınca çok güzel gözüküyor. Şu anda manzara mükemmel. Tunahan da gidiyor. İlk araba virajımızı döndü. İkinci virajımızı, ilk virajımızı. Ve biz de artık çıkalım.
Aynen.
Şöyle biraz daha izleyelim. Evet, son arabada viraja girerken biz de çıkalım arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Tamamsak gidiyorum.
Tamamdır abi. Arkamdaki Deniz mi?
Evet.
Evet, öyle bir durdum ki fren tutmuyor zaten.
<laughs> Önümde de öyle oldu. Herkese iyi seferler.
Eyvallah.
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 Tekerinize taş değmesin beyler. Yağmur yağar ince ince. Şarkı açamıyoruz gari, biz söyleyelim.
Değil mi? Birazdan hop telif.
Aynen.
Hop ya, ben söylüyorum, telif olmaz herhalde ya. Ayıp be.
<laughs>
YouTube abartma.
Dağdaki çimenler GTA 5'teki tekstürlos'a benzemiş yalnız.
Harbiden ha.
<laughs>
Abi yollar müthiş. Şu bir arabaya geçersem arkanıza yapışacağım. Bir tane araba var önümde. Viraj olduğu için geçemiyorum.
Eski Kazavolio'yu sürmeyi de özlemişim ya ama ya.
Ben de bayağıdır Scania sürmüyordum.
Aykut abi sol taraf boş. Sollayabilirsin onu virajda.
Tamam kardeşim, onu solladım şu an. Yavaştan girdim.
Arkadaşlar orada görünmez bir şey var, haberiniz olsun.
Evet, biraz sola doğru kayın.
Yol çalışması var.
Görünmez. Görünmez bir şey ha.
Bekleyin. Yol çalışması var. Bekleyin. Arkadan araba geliyor.
Dehşet yollardan gideceğiz arkadaşlar. Manyak yollardan gideceğiz. Sizleri de beklerim yani.
Oğlum bak beni kızdırma. Burada hiç tolerans vermem.
Bir ayarda gitmeye çalışın.
Geç.
Sıkıntı yoksa eğer yolda.
Biraz bekleyelim.
Yolda yol tek şeride düşüyor.
Yolun her yeri sıkıntı genelleme olarak ama. Of of of.
Abi çabuk geçin burayı. Ne varsa basın.
Tamam. Şu ekranı
Beni bir sollasanız hep beraber. Beni hep beraber sollayın sollayabiliyorsanız.
Bir şey soracağım.
Alayım mı biraz da?
Neyse tamam devam
Tamam.
bir dakika abiciğim.
edin.
Geçtik.
Tekrar geçtik. Gerideyim ben Enes'cim. Bir alt tab yaptım.
Tamam tamam.
Şöyle size haritayı da göstereyim arkadaşlar.
Dağ tarafına çok yaklaşmayın, yukarıdan vuruyor.
Vuruyor mu? Tamam.
Ne bileyim hani ben hiç bak şu an hiçbir şeye değmiyorum. Şey yapıyor. Aynadan bakıyorum.
Ön tarafın biraz hızı 40'a 30'a düşebilir mi?
Düştüm ben.
20 ile gidiyor ön taraf zaten şu an. <laughs>
15'e gidiyorum.
Murat abi, Aykut abi en arkada kaldı.
O alt tap yaptı da o yüzden.
Tamam geliyor.
Gelir şimdi.
Geliyor zaten.
Ya o alt tab'da
Deniz, Murat abinin arkasından biraz daha çekilsene. Ben Murat abinin arkasına doğru girmeye geliyorum da. Size zahmet.
Benim benimle ne işim var ya?
<laughs> Değil mi? Tek gidemiyorsun sen.
abi Murat Usta'yı gaza getirmeyin.
Bensiz olmuyor. <laughs>
Murat Usta gaza gelmediğinde çok iyi araba kullanıyor ama gaza
Çekildim.
Ben de selamımı verdim.
geldiğinde tutamıyorsunuz.
Ben de selektörümü aldım.
Oo.
Aman Allah'ım. Gömdük.
Ne oluyor ya?
Arkadan da gömdüler.
Abi burada çok takılıyor ya.
Öyle bir durdunuz ki.
Aa, ne oldu böyle?
Öncelikle sarı çizgi var ya, teker sarı çizginin üstünden gitsin ha.
Oo! Vuran vurana.
Abi neye takılıyorsunuz?
Abi sağ tarafta bir görünmez böyle kaya diyeyim ben sana. Dışarı doğru taşıyor, dörse takılıyor. Çok fazla sağ tarafa yani kayalıklara doğru gitmeyin.
Ya biraz sonra böyle kayanın ortasından gitmeyeceğiz zaten. Yan bir tarafımız boşluk olacak.
Ya tabii tabii daha fazla virajlara gireceğiz.
Aa bak burasıymış Aykut abi, dikkat et. Orayı geniş alabiliyorsan al.
Alabildiğim kadar alıyorum. Şu araba vardı yanımda, şimdi aldım. Bir de sağımda araba vardı, solumda pardon. Sen biraz yaslandın fark ettim Tunahan ben seni.
Hı. Orada aynen
Adam önü
Halbuki hiçbir şeye
yola girmiş.
çok kötü ya, görünmüyor bile.
değmiyorsun. Baktım hiçbir şey değmiyor ama yaslandı. Biraz sonra rampa yukarı saracağız. Far cezası yedim lan. Saat kaç lan?
Saat sabahın 9'u falandır abi.
Bir bu.
Far cezası nasıl yedim lan?
Bende 1.5 gözüküyor.
Şey 1.30'muş abi.
Farın açıksa demek ki.
Yok, kapalı olduğu için yedim. Açıkken yemezsin ki.
Açıkken de verebilir abi şeyde. ETS 2'de öyle bir muhabbet de var. Yolda giderken niye düz sinyal verdin diyen bu simülatörler de var.
Ne virajlara girdik şimdiden, daha virajın da sonu biraz sonra geliyor asıl virajlar.
Oğlum Iveco bu gitmiyor.
Bu video biraz uzun olacak.
Fark ettim. <laughs> Arkadan biraz itin beni.
Ben şu an kökledim geliyorum valla.
Yok,
Deniz dur.
<laughs>
Deniz dur.
İtiyorum geri kaçırıyor.
Aykut abi yavaş, Aykut abi yavaş.
Yavaş yavaş. Ben yavaş geliyorum zaten.
Soldan araç geliyor beyler.
Denizde ne oldu? Bayılmış.
Deniz değil. Önümden bir şey oldu.
Kaldı.
Ben durunca Deniz durdu. Deniz durunca Efe durdu. Öyle öyle herkesi durdurdu.
Efe pek duramadı ama. <laughs>
<laughs>
Kökledim geldim, yapacak bir şey yok.
Geriye gidiyorum ben. Hadi lütfen. Hadi koşun gelin.
Allah.
Evet biraz isterseniz basın bize doğru yaklaşın.
Evet şöyle 5 kişi bir görelim bakalım aynı anda. Virajın birinde bir kişi, birinde.
Allah ne oluyor öyle?
Ne oldu saate?
Bir şey olmadı.
Çek
Saat geri çekti herhalde.
Aa!
3.
Kör oldum.
Kör ettin bizi. Bizi kör et.
Abi şey oldu ya, sis çöktü, bir
Oğlum
Şu an ayarlayacağım.
daha değişsene.
Bir 10 saniye yolda durun.
önümü görmüyorum.
Herkes bir dursun. Dikkat edelim. Bir dakika durun.
Benzinliğe girelim mi?
Yok yok, girme girme.
Benzinliğe girmeden durun isterseniz. Yoksa daha çok sıkıntı olacak sizin için. Ben deyim.
Sisten hiçbir şey görmüyorum. Birine çarparsın mahvola. Aa şimdi düzeldi.
Heh, tamam.
Güzel.
Benzinliğe girelim. Bazı araçların depoları yarım.
Benim şu an bitmek üzere.
Tamam o zaman öyle yapalım abi.
O değil de. Hem benzinlikte bir Aykut abi bekleyelim hep beraber.
Buradayım ben, arkadayım da biraz yavaş yavaş geliyorum.
Arkadan gömene teşekkür ederim.
Anladım ben.
Öpücüğü kondurdum. Ben daha fren ayarı yapmamışım.
Ben de az kaldı konduruyordum.
Hadi bakalım bir benzin
Bana iyi
Benzin
alın.
ki kondurmuş.
almayacaklar solda beklesin de. Ben de benzin alacağım.
Ya önüme ne kırıyor?
<laughs> Alabiliyor musun şu an benzin?
Efe sen de aynı şekilde gel.
Alamıyorum.
Ben yola mı daldım?
Evet.
Aynen.
Ne kadar ayıp ya. Ben yola dalar mıyım?
Evet, yakıtları aldık. Bu yolun içinde duran arkadaşlar çıksın, çıkıyoruz ağır ağır.
Allah'ım sen büyüksün.
Ya bu Iveco'lu ne yapıyor?
Iveco'lu benim oğlum. Önümde araç var. Ha nereye gitti lan?
Bekleyin bir dakika.
<laughs> Onu demiyorum ya, önümdeki bir Iveco'luyu diyorum.
İvekolu. Natir mi? Kim o İvekolu?
Yok.
Ya ooo yola gel.
O şey. Bot o bot.
Yol efsane.
Ben hazırım arkadaşlar.
La yağmur durmuş.
Efe çık.
Benim silecekler çalışıyor boşu boşuna.
Efe devam devam.
Hoppa.
Beyler hadi bir karar gidelim. Hadi bir karar bir gidelim biraz.
O ne lan öyle?
Basmayalım, koşmayalım ama.
Murat abi biraz daha alsan öne doğru. Bas abi biraz daha.
Oğlum basmazsa gitmiyor anasını satayım.
O ne oluyor lan orada? Millet çukura inip inip çıkıyor da bir şey oluyor. Oo, bende de oldu.
Ha.
Eyvallah ev.
Maxi katıldı.
Deniz.
Hoş geldin Maxi.
Rica ederim.
Deniz ben sana Efe diyesim geliyor olur mu?
İyi mi böyle?
<laughs>
Ama olmaz.
Efe sana da Deniz diyesim geliyor olur mu? <laughs> Aykut abi.
Evet.
Sana bu saatten sonra Murat Natir desem olur mu abi?
Olur, fark etmez. İstediğin diyebilirsin.
Murat Natir abi.
Arkaya ben geçeyim.
Murat Natir abi.
Enes Kara demedi. Enes Kara demedi.
Enes Kara abi.
Deniz ne yapıyorsun?
<laughs>
Duramadı araç.
La
<laughs>
Deniz sen
bunlar ne yapıyor burada?
Beni geçer misin?
oynanıştan frenlerini yükseltsene.
Ya hiç
Ben yayındayım arkadaşlar. Arkadan
Abi sürekli
uğraşamayacağım onunla.
geçer misin?
duraklamasın. Kim gidiyorsa önde bir karar gitsin.
Aa, aracı stop ettirdim.
Aha gene durduk ya.
Enes son arkaya sende.
Tamam ben ön taraftayım.
Yine sanki İstanbul trafiğine girdik ha.
<laughs> İstanbul trafiği tabii oğlum.
Onu geç ilerisi bayağı sıkıntılı yol.
Dur kalk yapıyor sürekli.
Bu da benzini bitiriyor.
Oraya girmeyecekti.
Yayındayım, o yüzden ön arkaya geçeceğim.
Oraya girersen seni böyle harcarım ben. Ekibin arasına niye giriyorsun? Gerizekalı ters yönden geldi.
Arkadan ne güzel görüntü geliyor be. Araçlar böyle inip çıkıyor, inip çıkıyor.
Of of. Yallah şoför yallah.
Kaç kadeh kırıldı.
Evet abi, evet abi, bu şekilde devam abi.
Yavaş yavaş evet.
Ulan bizi var ya
Abi ben şu an 50 ile falan gidiyorum. Ön taraf o şekilde gidiyor.
Pospet 6 tane şoför almış diye hikaye yapsak olurdu. 6 şoför almış, hepsini de işe göndermiş.
<laughs>
Al sana hikaye.
Tabii bunu oyuncu bisim mapında da yapalım abi, böyle kamyonlarla falan. Bolu Dağı'na falan güzel çıkılıyor kamyonlarla.
Aynen abi.
Olur aslında da böyle kalabalık bir otobüs modu olsa var ya 10 numara olur ya.
Abi bu arabalara gidecek yol biliyorum ben. Trabzon Erzurum arası bir yol var. Mükemmel.
Mesela şu an
Uf uf, retarderin sesine gel, retarderin sesine.
Gümüşhane virajları.
abi şu anki ekibin Deniz hariç herkes oyuncu bisim mapına gelebilir. Deniz'de birkaç sıkıntı oluyor onda. Dediğim gibi yani. Girelim yani, güzel olur. Arkamda kim var? Deniz, Efe, Tuna, Aykut abi, Murat abi biraz daha hızlanırsa yetişir bize.
Yok, ben hallederim, ben yayındayım diye şöyle yapıyorum. Uzaktan bakıyorum.
Yok şu an 36 ile gidiyorum abi. 36-40 yetişin diye.
Ben Aykut'un arkasındayım ya.
Tamam sıkıntı yok.
Arkadaşlar yolları sağdaki şeyi açtım, oradan bakın arkadaşlar, siz de yolları görüyorsunuz.
Kalsın orada.
Puno Peru map dedi arkadaşlar.
Oğlum benim bağırsaklarıma benziyor.
Yeni
O kadar karışık mı lan burası?
profil açarak <laughs> oynayabilirsiniz bunu. Bildiğim kadarıyla bütün harita DLC'leri istiyor.
İstiyor abi.
Iberia istemeyebilir, ona bir bakmak lazım.
İberia mı?
Evet.
İberia de ister abi. Son fixlenen bütün haritaların hepsi istiyor. İberia'sız haritayı kabul et.
Full DLC olan herkes indirsin. Full DLC olan herkes indirsin.
Yani şöyle bir şey. SCS böyle bir haritada online oynamayı getirdiyse veya bir zahmet haritayı da alacaksın yani. Öyle bir durum var şu anda. Çünkü adam sınırsız mod desteği, sınırsız harita desteği getirdi. Sınırlı değil. O nedenle nedir? O da haritasını satacak. Ya oynamasa bile mesela ben İberia'yı aldım. Daha 3 defa İberia'da araba sürmedim. Niye? Diğer modlar oynamak için.
Yani. Ben de daha sürmedim.
Geriye senle bir kere girdik Aykut diye hatırlıyorum. Daha da girmedik.
Aynen aynen. Geçen Efe Enes'le girmiştim galiba bir defa da ben.
Evet evet.
Bir de ilk İberia çıktığında bir maden var.
Yok abi.
Oraya gitmiştim. Maden bile berbat yani.
Yok abi.
Yok güzel değil madem ya.
İberia'yı çıkardılar. Bir tane kaçış rampası var. Yoğunluk da orada falan video çekenlerde.
Aynen öyle. Abi İberia şey.
Öyle abartı İberia'yı gezen olmadı. Mesela oyuncu Bis'in haritasındaki gibi.
Lan nereye gitti lan millet? La uçtu gene bunlara.
Yok abi 30'da gidiyoruz. Rampa çıkamıyoruz şu an tırla.
Lan araba gitmiyor ki şu an benim işte. Onu diyorum, siz nasıl araçtınız?
Benim de gitmiyor. Iveco bendeki de gitmiyor.
Ben şu an 30'da çıkıyorum DAF'la.
Şimdi o kadar düşersek benim tır çekmeyecek büyük ihtimalle ama hadi bakalım.
Ben
30'dan yukarı
Arkadaşlar
biraz daha hızlanmaya
benimki de çıkmıyor.
gördüğünüz gibi
çalışıyorum da yani yok.
Baksana siz karşıya çıktı.
yollarımız gidiyor oradan.
Karşıdasınız şu an, ben karşıdayım, aşağıdayım.
Evet, karşıdaki arkadaşlar bizim arkadaşlarımız. Aykut Kurt'la arkada kaldık. Bizim arabamız gitmiyor.
Pospet 6 tane şoför aldı. Evet, Pospet 6 tane
Abi yukarıda bekleyeceğiz sizi. Şimdi dümdüz bir rampaya çıktık.
Yo yo. Devam edin, devam edin. Yeter ki çok hızlanmayın, araba gitmiyor. Scania'sı olanlar.
Yo.
Özellikle o önde Scania olan arkadaşlar. Yavaş gidin yani.
Gençler orada bekleyin de bir yayına bir radyo açayım ya.
Yo, bekliyorum ben şu an sizi. Arkası iyiymiş, şu an duruyorum.
Dur dur serbest.
Sen bekliyorsun, araba çıkmıyor ki. Bak 10'la gidiyor ya. Resmen 10-15'le gidiyor.
Abi yol rampaya vurdu ha. Kalkmamız zor olacak. <laughs> Niye durdunuz?
Durmamak lazım.
Yok yok burası düz
Karşı şeride geç.
Yo, bizim orası rampa değil.
yol abi. Gelin.
Siz çıkın daha yukarıya çıkın.
Anam bu nasıl virajdır? Bunu yapan kör olmuş.
O değil de arkama doğru hepiniz bir sıralanın da güzel fotoğraflar çıkıyor arkama doğru.
O neydi kız?
Evet bir gün.
Natil viraj nasıl viraj, iyi mi?
<laughs> Onu diyorum ya, o neydi? Karşıdan bir araba geldi. Karşı yola atlamıştım biliyor musun?
O otobüs yolda kalmış. Lan kardeş geçmiş olsun.
Aykut abi Tuna'nın arkasına doğru girin abi.
Murat Natil sen de arkama gir, ona göre yavaş gel.
Geliyorum şimdi, radyo açacağım. Arkanıza geleyim de.
Kavuşacağız.
15'li 15'li sokak yolları taşlı.
Al öne al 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 öne al al.
Al abi al. Al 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 al. Al ben sana dur diyeceğim. Hop tamam dur. Murat abi sen de al abi öne doğru. Al abi al abi.
Allah Allah, iplik gibi duruyorlar.
Dur abim çok güzel.
İplik. Şuradan da bir resim alayım ben şöyle.
Bekle abi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim ben dış kameradan. Şimdi radyo açacağım sizler için. R'ye bassam da yeterli. Bakalım radyomuz çalışıyor mu?
O ne lan? Nereden gelmişiz biz? Yo, evet oradan mı geldik lan? Biz oraya mı gideceğiz?
Oyun havalarından gidelim.
Yok, yukarı gideceğiz. Oradan geldik aşağıdan. Ne karışık bir harita lan. Çıkıyor muyuz beyler? Hazır mıyız?
Abi 10 saniyenizi alacağım.
Ses geliyor mu acaba yayına bilmiyorum ki. Bir bakayım.
92 kilometre. Şu rotayı bitirmek istiyorum videoda. O yüzden video biraz uzun olabilir arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Geliyor herhalde.
Abi bu trafik niye düşmüyor Enes hiç? Ver yansın, trafik geliyor.
Normalde düşmesi lazım abi. Ben de neden düşmedi onu anlamadım.
Kaç yaptın ki? Kaç yaptın?
Şimdi ona bakıyorum abi.
Haydi bakalım.
Bir yap. Bir bile çok yani.
Bakıyorum abi şimdi bir dakika dur.
Ne var lan?
Dikkat edin uçarsınız.
Uçmayı severim ben biliyorsun.
Uçmak bizim işimiz kardeş.
Oo. Murat abi geleyim mi? İster misin? <laughs>
Yok sağ ol. <laughs>
Aykut abi sana misafir olayım mı? İster misin?
Dayı ne yapıyorsun dayı sen burada dağın başında?
Yok. Öyle değil de.
Araba kaysa sakat eder bu adamı ya. Yazık, bu adam yolun kenarında ters yerde duruyor. Dar yerde resim çekmeye çalışıyor.
Evet. Uçmak isteyen varsa Türk Hava Yolları'na değil, Enes Karayolları'na başvursun arkadaşlar.
O değilmiş.
Aykut abiyle Murat abi benim uçurmamı <laughs> severler. Onlar bilir.
Şu benim önümdeki kim? Tuna sen misin o? Yok, Efe.
Evet abi benim. Hemen önünde ben varım.
Efe benim arkamda.
Abi kasisten bir geçti adam. Aşık oldum ya. Al benim tırda sür diyesim geldi ya. Böyle yanlamasına geçti kasisten böyle ağır ağır.
Tuna eski Tofaşçılardan bu abi. Tuna'da bir Tofaş var ya akıyor.
Adana'da baskını yapan biziz.
<laughs>
<laughs>
İnşallah bir tane daha kasis çıkar, çok sevdim çünkü.
Varım bak ya.
Daha bu yolda ne kasisler çıkacak ne uçurumlar çıkacağız daha dur.
Selam otobüsçü.
Bu yol çok...
Sen de mi uçtun yoldan?
Abi aslında bu asfalt yolda şey otobüs.
Yo ben uçmadım, ben daha normal gidiyorum.
Enes böyle bir yer daha var asfalt.
Otobüsçü diyorum ben.
Böyle bir yerde otobüs sürelim ya biz de.
Abi burada da otobüs sürülür de.
Sürülür aynen ama seviyemiz yok şu an, fakiriz yani. Postbet bizi aldı hadi.
Yo otobüs alabilecek seviyemiz var. Otobüs birinci seviyede alınıyor 6000 lira mı 8000 lira bir para Türk lirasıyla.
Yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Allah yedik.
Lan Atir nerede kaldın sen? Ha yanımdaymış lan bu adam.
Geçeyim istersen.
Geçme geçme. Gel öyle işte akıllı akıllı. Bu Aykut bir kişi de
Abi istiyorsanız direkt şehre teslim var. Şehre teslim ederim.
Yok abicim devam.
Alo Enes hattını arayın. Şehre not teslim.
Değil mi? 61 61'e yolla. Anında
<laughs> Altına Enes Kara. Hava yolları yazın, tamamdır.
böyle bir yolda çalışmak istemiyorum arkadaş ben. Görev teslim edeceğim vardığım yerde.
Tamam.
Ülkeme döneceğim. Bu nasıl bir ülkedir lan? Oo, o neymiş lan, orada bir direk var.
Önünüzde çok keskin virajlar var, haberiniz olsun. Ona göre gelirsiniz.
Fevkaladenin fevkinde ha.
Diyen az daha yatıyordu.
Evet.
<laughs>
Onun için çok keskin bir viraj var.
<laughs>
Oy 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 oy, hayır hayır.
Abi bu oyunda Scania çok iyi yol tutuşu var. Mercedes'in de fren sistemi çok iyi abi oyunda.
Allah biri yattı ye.
Bayağı iyiydi ya.
Kalk yerine yat hadi.
Volvo FH16 2012'nin daha iyi var bu arada.
<laughs>
tam mı var?
Hangisi?
Volvo FH16 2012.
Abi bura çok derin. Bura çok derin.
Allah Allah. Ben Scania'dan başka kullanmıyorum ya, ondan bilmiyorum onu.
Buraya hızlı girilir mi?
Ama Scania çok iyi.
Ben 110'la falan giderken Trucker SMP'de hiçbir şekilde yatmıyordum.
Tamam.
Sıkıntı yok, onu alırız.
Volvo ve Scania bayağı iyi virajlarda.
Aynen, çünkü Scania bayağı bir yatmıyor abi, güzel gidiyor.
Geç önüme geç gel, gaz kestim. Devam et.
Valla ben Volvo fanıyım, bilin bunu.
Tanju Akdoğan'dan gelme bu da.
Yavaş
Yo, Tanju Ak'ta onu tanımadan önceydi.
Şöyle şaka yapıyor. Tanju Akdoğan'ın 1.43'e tırını da yapmışlar.
Ha, yapmışlar valla.
deneriz.
ETS mod sur.
Güzel ama.
Karamamba mı?
Siyah.
Bok oluyor Umut.
Karamamba mı?
Aynen.
Oo, yollar güzel titreşimli, yollar kırık, dikkat edin.
La çok hızlandınız yalnız beyler, arka çok koptu ha.
Araçlar sallanıyor. Abi şu an 50 ile gidiyoruz.
Ama biraz daha dur yavaşlasanız ya da ağır ağır gidiyorsan.
Sol tarafımız gene tekstür los gibi.
<laughs>
<laughs> Ya.
Efe yol vereceğim şimdi sana, geç.
Logitech G29 kullanınca ve viteste kaldığı zaman durunca ahanda tır böyle istop ediyor işte.
Araç zıplaya zıplaya gidiyor lan şu anda bende.
Yol bozuk ya.
Onun için bir ayağın debriyajlı olacak.
Bir Scania'lı solluyor. Artık sollayamıyor.
Sen manuel mi kullanıyorsun Deniz?
Tamam, nasıl basmaya çalışıyor.
Aynen her vites kullanıyor.
Abi araba var, kamyon var, dikkat edin.
Oğlum şey alsana, sol ayağını debriyajda tut devamlı.
Frene basmasaydım da görseydin sen.
Benimki şöyle stop etmiyor. Basıyorum ben.
Kamyonu görmedim. Ben dış kameradaydım.
Yok, ayağım ağrıyor ondan sonra.
O yüzden gördüm. Frene bastım.
<laughs> Gördüm gördüm, son anda gördüm kamyonu.
Evet, arkası toplandı mı?
Sen son anda gördün. Ben frene bastım.
İş bitmek üzere galiba zaten.
Son 17 kilometre kaldı. İsteyen varsa bak yine söylüyorum. Otobüslerle girebiliriz bu haritaya. 16 SED'yi. O 6000 liraya birinci seviyede alınıyor.
Bence tır daha iyi.
Ben gelirim.
Sıkıntı yok. Ya 40 ayak alabilsek de bankadan para çekeceksin falan. Onun borcunu sonra nasıl ödeyeceksin?
Ha lan, lan oyunda bile adam fakir düşünüyor ya.
Hile yaparız.
Ben hile yapamam. Haram.
Ben hazır save atarım olmadı size istiyorsanız.
Ya.
O attım da olmadı.
Ya Aykut abi atıyor da Aykut abinin attığı hiçbir seviyende olmuyor.
Olmuyor adam.
Hiçbiri olmuyor Aykut abinin attığı.
Promot girer o zaman promotla.
Evet geliyoruz büyük
Promot
Promotunuz varsa o da olur.
bırakma yerine.
Kirkenes. Promot Kirkenes.
Yakında girelim abi ya hep beraber. Yarın falan müsaitse herkes ProMods'u indirsin veya bugün.
Abi promosu ben yarın gün içinde indiririm. Akşama bakarız.
Aynen ben de.
Ben de inmemiş çünkü.
ProMods'a girek abi. Bende tek link dosyası var. Tek dosya olarak atayım size.
Bende var tek link.
Ben attım zaten.
Eray attı.
Eray bana, ben sana.
Şu Trameri'ye girmeyi özledim ya.
Ya tamam her neyse ya. Her neyse ya arkadaş ya.
<laughs> Evet.
O ne lan uçak falan, ben uçağa gider gibi.
Teslim yere geldik arkadaşlar.
Oh.
Ya
Aha yaptı.
Oh.
geldik.
<laughs>
Oh.
<laughs>
Ya, kalk yerine yat, kalk yerine yat.
Evet çok iyi geldin teslim yerine. Mükemmel yanaştın oraya.
<laughs>
Sen nereden gördün ya?
Lan üst, dış kameradayım lan. Neyse ben oraya girmiyorum. Şöyle şeyi göstereyim haritayı, videoyu kapatayım ben. Haritamız bu şekilde arkadaşlar. Ölçeklemesi farklı, o yüzden küçük gözükse de bayağı büyük. Yollarımız dehşetül vahşet.
Basma kornaya, basma basma.
Buraya geldik zaten. Bakın şuraya bakın. Adam üşenmemiş, makarna yapmış.
İlla basacaksın değil mi?
Upuzun. Bu videodaki herkese teşekkür ederim arkadaşlar.
Ulan, evet.
Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Allah senin abi.
Sağ olun
Allah senin.
Ya bunu sensin.
arkadaşlar. Arkadaşlar.
Rica ederiz, rica ederiz.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Bunu sen.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Açıklamada Discord adresimiz var. Oradan bize katılmayı unutmayın. Bir dahaki farklı daha daha güzel videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın.